Herkese merhaba. Remzi Ünaldı. Dostlarım, bu yerden benim birçok tanıtımım oldu. sekiz bin iki yüz metre arsa üzerine kurulmuş beş bloktan oluşan seksen dairemiz var burada. Ve iki artı bir, üç artı bir dairelerimiz var. Dostlarım, şu havuzu görüyorsunuz. Bu havuzumuzun altı otoparktır. Her dairemizin iki tane araç koyma hakkına sahiptir. Çocuk oyuncak parkımız. Ben etrafı şöyle bir sizi seyir-, seyrettirmek ve izletmek istiyorum. Dostlar, denize tam iki yüz elli metre mesafede Altınkum plajına. Bu gördüğü benim olduğumun yerin altı burası markettir. Mini market şeklinde. Evet. Evet dostlarım. Böyle bir alan, böyle bir yer. Şu manzaraya, şu ihtişama bakar mısınız? Didim'in en prestijli inşaat firmasının yapmış olduğu bu eserlerden, bu yerden dairelerimiz. Evet. Alo deyin, bilgi, her türlü bilgimizi size verelim. Bu yerler hakkında. Evet dostlarım. Ben etrafı şöyle bir daha dolaşaraktan şu güzelliği sizi izletmek istiyorum dostlar. Akıllı sistem dairelerimiz, asansörlü, otoparklı, çocuk oyuncak parklı, hamamı, saunası, olimpik gördüğünüz gibi havuzu, böyle çok ihtişamlı bir yapısıyla sizlere bekliyor. Bunu unutmayın ki, bunu unutmayın ki dostlar, birçok yeri alabilirsiniz Didim'de. Ama bu lokasyonu asla bulamazsınız. Tekrar ediyorum. Konum, lokasyon çok önemli. Bir daireyi, bir villayı saray yapabilirsiniz. Ama asla lokasyonu değiştiremezsiniz. Bütün sosyal imkanları, aktiviteleri barındıran bu gördüğünüz şaheser yer şu bugünlerde lansmana uygun. Yani kampanyalı fiyatlarla sizi bekliyor. Ben derim ki kesinlikle bu yeri değerlendirin. Düşünün. Almadığımı yanmam, görmediğimi yanarım. Tekrar tekrar şu ortamı göstermek istiyorum dostlar. Şöyle bir köprümüzün üzerinden çıkıp tekrar etrafı sizi izletmek istiyorum dostlarım.
yedi yirmi dört güvenlikli. Bakın yedi yirmi dört güvenlikli bu ultra lüks yazlık dairelerimiz gerçekten de görülmeye değer. Dairelerin içini ayrı ayrı yine tanıtmaya devam edeceğim. Sadece bizi izlemeye devam edin. Muhteşem bir alan. Büyüleyici bir görüntü. Mimarıyla, peyzajıyla, böyle bir ortamıyla gerçekten de ne diyelim ki? Burada her şey mükemmel. Hava mükemmel. Görüntü mükemmel. Daireler zaten mükemmel. Havasıyla, suyuyla bir başkadır benim memleketim denildiği gibi böyle şarkılar, türküler var. Ama Didim'de bu yer bir başka. Burada her şey mükemmel. Altınkum'a iki yüz elli metre mesafede bu dairelerimiz sizleri bekliyor. Ben saygılarımı yolluyorum. İzlemeye devam edin. Remzi Ünaldı. Size bir telefon kadar yakınız. Almanız hiç önemli değil. Sorun, bilgi alın.